Başkanım istersen şurada göstereyim. Başkanım. Pirille elde ediyoruz. Ve bakın.
Şimdi bunu yapmakla neyi söylemeye çalışıyorum onu anlayamadım.
Bu, bu şöyle bir başka malzemeyle köpürten bir malzeme, ucuz köpürten bir malzemeyle şeyi çok daha kısa sürede, dikkat ederseniz demin attığımızda yaklaşık olarak bir beş altı saniye gibi bir sürede şey yaptı. Ama bununla böyle bir olayla komple bir yastık oluşturuyor üzerinde. Bakın şu olay. Malzeme yastık oluşturuyor. Şimdi bunun altının yanması mümkün değil. Daha kısa sürede, şimdi o mesela <clears throat> benzinde bu metodu gütseydik çok daha kısadır.
Hayır, şimdi zaten köpüğün de karışımı buna benzer maddeler biliyorsunuz.
Efendim?
Köpüğün karışımı da buna benzer maddeler yani.
Zaten içindeki, hayır, bunun bunun içindeki, ha bunun içindeki deterjan yani bizim şu, şu anda kullandığımız.
Evet. Yani deterjanın değişik türleri. Hı hı. Şimdi e, seninle ikimiz bir bakış noktasında dediğimiz bir yer var.
Nedir başkanım?
Siz e, bunların şu sistemi şu şekilde şunu şunu oluşturarak yangını söndürdüğünü, söndüreceğini iddia etmeye çalışıyorsun.
O varsayımdan yola çıkıyoruz.
He, varsa ve doğru.
Söndürmesi lazımdı. Ha, söndürmesi lazım diyoruz.
Ve doğru. Ama şimdi bendeki bir itfaiyeci olarak bu söndürücünün yangına iletilmesi, yangınla e, orantı kuraraktan yangının boyutuyla
Evet. Ha. Sistemi bulmanın bir anlamı yok. Böyle bir mantığı, teoriyi ortaya çıkartıp teorinin kullanılabilirliğini. Bunda da kimdir? Yani bize en büyük yol gösterici siz dersiniz. İşin mutfağında olan kişilersiniz. Yani nelerle karşılaşıyorsunuz, ne zorluklar çekiyorsunuz, nerede bizim atladığımız ne konular var. Yani biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım sizin gibi şey yapamayız. Bu, belirleyemeyiz. Ama mantık olarak, yani başlangıç olarak bu e, zaten size de söylediğim gibi, yani olarak bu bizim varsayımlarımızdan yola çıkarak bulduğumuz şeyler. Ha, bunlardan yola çıkarak baktığımız olayda da yani fikir olarak onda hemfikiriz herhalde, yaptığımız şeylerin, e, metotların yangın üzerinde etkili olması konusunda hemfikiriz. E, sadece bunların yangın alanına ulaştırılması.
söndürücü şekline dönüştürerek kullanım alanına iletilmesi.
Siz kumaşı beğendiniz. Kumaşı beğendiniz.
Aynı, gaye aynı yani.
Üstünün dikiş şey, dikiş. Ha.
Yangındaki amaç nedir?
Ha.
Yangın üçgenini delmek, bozmak.
Evet.
E burada da onu yapıyorsun, bozuyorsun yani.
Düşündüğünüz mantıktaki cihaz da bunu üretecek, öyle mi?
Efendim bunu
Yani bu kimyasal üretim araç üzerinde bu kimyasal üretim, öyle mi, yoksa bu dışarıdan mı geliyor?
hayır, şimdi bu, bu söylediğim olay şu. Şey, aracın arkasında bir tank düşün. Bu şeyin ham maddesi var. Ürünün ham maddesi var. Ondan sonra şey e, alet düşün. Yok, hayır, alet bunu bu katı hale getiriyor. Saatte iki yüz elli litreye kadar şey yapıyor.
Saklama koşulları, yani ortamın koşulları, saklama koşulları
Efendim? Saklamalarına gerek yok ki. Yani üretim zaten de.
Direkt üretimi tüketmeye dönüştü.
Şimdi en baba cihaz da en baba cihaz da seksen bir e, saatte seksen litre şey yapıyor, kullanabiliyor.
anında üretip tüketecek.
Biri iki yüz elli üretiyor, biri seksen şey yapabiliyor. Dolayısıyla o da yüz kırk küsur saat dememizdeki neden o. Şimdi şey olarak baktığımızda şurada bir tankımız var. Burada bunu katı hale getiren bir ünite var. Şurada çok iyi bir kompresörümüz var. Şurada da yüz metre. Yani şu andaki ortamda yüz metrelik bir şey var. Ve eminim ben o kompresörü getirdiğim zaman sizin buradaki o yaptığınız yangınlar var ya, inanılmaz derecede kısa sürede söndürme şeyiniz olacak.
O zaman onu söndürmeyeceksin ki sana aldıracağım ben beş ton benzin, havuzu söndüreceksin.
Hangisini? Olur. beş ton benzin.
Yani söndüreceksin derken o boyuta götürmemiz lazım işte.
Anladım.
Yani buradaki mantık şu, farklı bir şey, farklı bir şey yok burada
İtfaiye aracında kullanılacaksa tabii.
Abi Ersun'a göndeririz faturayı.
bak şimdi. Farklı bir şey yok bak, bak şimdi.
beş ton, beş ton benzinin faturasını Ersun'a göndeririz.
Köpük, su, emiş, emiş sonucu lansta oluşan köpük yangını kapatma olayı. Buradaki yapılan şey aynı, sistem aynı. Şunun ikisini birbirine katıyorsun, makine ikisini de üretiyor, köpük haline getiriyor ve lanstan kendi lansına göre
Köpük olarak atıyor.
Ha.
lanstan yangını iletiyor. Ama burada şimdi e, deminki dediğim gibi şey ne olacak? Lansın ağzından çıkış ne olacak? Ne alacağız?
Artı
Kaç metre mesafeye iletebileceğiz?
Kaç metre?
artı bir de onun yanında artı onun yanında lojistik destek olmaksızın. Yani gitti şey e, gidiyor, e, sizin araçlarınız gidiyor. En fazla yarım saat sonra su takviyesinin.
O, o farklı bir şey. O farklı bir şey. Niye farklı bir şey? Şimdi biz burada yeri geliyor bir arabayla bir yangını söndürüyoruz, bir koldan su işliyoruz. Yeri geliyor beş arabayla on koldan su işliyoruz.
Anladım.
O lojistik farklı. Yani oradaki e, düşmanın gücüne bağlı o.
Mutlaka, mutlaka.
O ona bağlı.
Yani o dozajı tabii siz.
Ama yani sistem olarak da ah, sen diyorsun ki ben bir arabanın içinde şu kadar köpüğü oluşturacağım, şu şu maddelerle birlikte ve yangına bunu vereceğim diyorsun.
Evet. Aynen. Aynen.
Aradaki fark var.
A- aynen. Şeyle ilgili olarak da, şununla ilgili olarak da bizim bu bahsettiğimiz malzemeyi e, şu anda o e, nugat, nugat halde üretebiliyoruz. Yani kapsül halde üretiyoruz. Bir top haline çevirdiğimiz zaman bu bahsettiğimiz malzemeyi, bu malzeme şu şekilde yaptığımız uzaktan, yani uzaktan yaptığımız olayla çok rahatlıkla, bu arada ben hazırla gelmişken bunun menzilini biz bir türlü şey yapamamıştık. Şunun cesur bir menziline bir
Bayağı
Çocukların üstüne gelme.
Yok gelmez abi. Yangına bu şeyi nedir?
Şimdi şey...
Ha, buyur abi.
<laughs> Yakup demin sana baktım, e, ulaşamadım.
Sen.
E, deterjanla.
Şu ne oluşturdu?
E, buz tuz mu diyorum onun adına?
Efendim? Buz tuz diyoruz.
Buz tuz diyelim şimdilik, dursun adı.
Ha.
Buz tuzun karışımı sonucu oluşan köpük.
Öbür buraya at abi, öbür buraya.
Hangisine?
Şuradaki şu direk.
Öbür vuramam ki oradan ya.
Vursun ya.
Yok ya, nişan alıyorsun gene de.
Abi bu tarafa gel.
Direğe de siz arabayı vurun, ne yapacaksınız?
Bak.
Abi o camiye de geçti.
Camiye gidiyor.
Aha burada.
Sen neymiş ya?
Direğe de. Şimdi, şimdi bırak lan bak işte.
Abi ya.
Şimdi buradaki şey de ne olacak biliyor musun? Şimdi seslenmiyorum, yeni başta işin başında.
Anladım.
Şimdi Hasan abi dedi ya, evet. Bu keşke, keşke düşündüğümüz boyutta olmuş olsak, düşündüğüm, düşündüğümüz boyutta olmuş olsak, ee, merdivende pencereye yaklaştık ya da kapıya yaklaştık. Attım elli tane atış. Bir odadaki ne yanar? Halı yanar, kilim yanar, koltuk yanar, sandalye yanar.
Evet.
Bunun yangınında yanar.
Abi
Yani bu kapasiteyi geliştirerekten burada sonuca ulaşırsak bu dünyada bir teknoloji olur.
şimdi
Ama yok. Ben bunu buradan tüm tüm gideceğim de o orada bildiğini yine yapacaksa olduğumuz yerde kalırız.
peki en kısa örneğin, en kısa örneği demin benzinde yaşadık. Hayal edin. Hayal edin. Benim o noktaya gelip gelemeyeceğimi hayal edin. Benzinde bu şeyi yaşadık. Ne yaptık? Benzin, harlı benzinin üzerine malzemeyi attık, amacımıza ulaştık. Şimdi ben de burada diyorum ki o attığımız toplar var ya, top boyutunda bu malzemeyi üretmeye başlayacağız. Ve bunun tabancasını, yani bu şekilde değil de tabancası şey olacak. Yaptığımız bütün şeylerde iki yüz elli tane bir itfaiye eri sırtında tüpü, haznesi ve tüfeği elinde olmak üzere, mobil olmak üzere iki yüz elli tane bunu yanında taşıyabilecek.
İşte iki yüz elli taşıyacağım da iki yüz elli ile ne yapabileceğim? O önemli.
iki yüz elli ile ben size şunu söyleyebilirim. Sizin dört tonluk suda yaptığınızı yapacağım. Nasıl? Kötü mü?
Çok çok büyük bir şey. Dört ton suyla ben bir daireyi söndürürüm. Tamam mı?
Abi bak kardeşim.
Yani ve bu dünyada ben görmedim şimdiye kadar, öyle bir
Ha. Ha. Ha.
Şey bir İpek
sistem ilk olur.
A, ha.
üstünden falan var. Onlar
Abi, abi bu dünyada ben size şöyle söyleyeyim.
Çok, çok, çok.
Dünyada ilk olmayacak bu. Siz söylediğiniz gibi ilk olmayacak. Dünyada bir devrim olacak. Bizim bu söylediğimiz sistem, yani altını çizerek söylüyorum. Bakın şu anda mantığını çözdünüz. Ona okey diyorsunuz. Şu anda bizim bu yaptığımız sistem doğrultusunda çalışmaya başladığı zaman ha bunun ne yararı olacak? Artı ne yararı olacak abi? Şu. Gidildi, trafik problemi var. Abi iki tane itfaiye yeri insin arabadan. İnsan arabadan yürüyerek gitsin. Yani.
Aynı motosiklet kullanır, değişik şey kullanır, her şey kullanır.
Tabii tabii. Yani bu şekilde olacak bir sistem.
Bekleyelim evet.
Çok fazla beklemeyeceksiniz. İki, iki ay abi.
İyi iş var.